Merhaba, ben Andreas, E-Surfer ve eFoil Okulu Berlin'den. 2018'den beri eğitim veriyoruz. Öğrencilerimiz Lift Foils, Audi e-tron ve Fliteboard üzerinde öğreniyorlar. Ve bugün size Fliteboard üzerinde nasıl eFoil yapılacağını göstereceğiz. Tamam, hadi başlayalım. Şimdi suyun hemen yanındayız. Dükkan 5 metre ileride. Tahta burada 5 metre ve su sadece 3 metre burada. Okulumuzda tüm eğitmenlerimiz radyo kulaklık kullanıyor. Böylece sizinle gerçek zamanlı konuşabiliyorlar. Bu da e-foiling öğrenmeyi çok daha kolay hale getiriyor. Ve evet, suya girmeniz gerekiyor. Sadece doğrudan iskeleden tahtaya çıkmaya çalışmayın. Bu işe yaramaz. Suya girmemiz gerekiyor. Ve dikkatli olun. Özellikle yeni başlayanlar için büyük kanatlar kullandıkları bir direk var. Genellikle büyük kanatlar kullanılır. Yani tahtanın son üçte birinde sadece bir direk ve kanat olduğunu unutmayın. Ve sadece ayağınızla çarpmamaya çalışın. Eğer farkında olursanız ve düşünürseniz bu kolaydır, hiçbir şey olmaz. Sadece her zaman altında bir şey olduğunu aklınızda bulundurun. Yani suyun üzerindeyken, tahta suyun içindeyken yapmanız gereken tahtaya çıkmaktır. Ve mümkün olduğunca öne doğru gidin, burun suyun altına girene kadar. Bu iyi değil çünkü Bluetooth uzaktan kumandası bağlantı kuramayacak. Anten burada, tahtanın üzerinde. Bu yüzden biraz geri gidin ki burun suyun dışında olsun. Bu bir uçuş tahtası uzaktan kumandasıdır. Her zaman kilitli olacak, bu yüzden güvenli. Yanlışlıkla çarptığınızda. Yapmanız gereken şey bir kez basmak, eksi düğmesine basmak ve ardından 5 saniye boyunca aktif hale gelmesidir. Yani sonraki 5 saniye içinde hızlanmanız gerekiyor. Yoksa tekrar kilitlenecek. Bir kez, iki kez ve şimdi aslında hızlanabilirsiniz. Her zaman birinci viteste başlayacak. Bu da çok yavaş. Bu yüzden bu yeni başlayanlar için uygundur. Ama hızlandığınızda fark edeceğiniz şey burnun yukarı kalkmak istemesidir. Yukarı çıkmak istiyor ve tahtayı yüzeye paralel tutmak için öne gitmelisiniz. Uçuyor olsanız da, yüzeyde olsanız da her zaman paralel olmalı, böyle değil. Aksi takdirde kanatlar sizi durdurur. Bu yüzden hızlanırsanız burada bir yerde olmalısınız. Ne kadar önde olduğuma bakın. Ama gazdan çekilirseniz burnun suyun altına gitmemesi için arkaya gitmelisiniz. Efoil üzerinde bir dalgıç kıyafeti ve kauçuk bir pediniz olabilir. Bu yüzden tahtada hareket etmenin en kolay yolu dirseklerinizi ve dizlerinizi kullanarak ileri geri gitmektir.
Şimdi birinci viteste yatarken sürüyoruz. Kendinizi rahat hissettiğinizde hızlanmak için artı düğmesine basarak ikinci vitese geçebilirsiniz. Endişelenmeyin, büyük bir itme almayacaksınız. 20 vitesiniz var ancak biraz daha öne gitmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz, değil mi? Çünkü tahta paralel değil. Sonra iki vitesi denersiniz. Ve sonra eğitmenle birlikte yapmaya çalıştığımız şey, kendinizi rahat hissettiğiniz doğru hızı bulmaya çalışmak. Ama aynı zamanda tahta plan yapıyor. Bunu sesten duyacaksınız ve eğitmen bunu radyo aracılığıyla bile duyacak. Ama fikir, tam güçle itmek için tamamen rahat hissettiğiniz ve sizin için çok hızlı olmayan bir hız bulmaktır. Ve sonra aslında biraz daha gidiyoruz. Bazı virajlar sola ve sağa. Dikkatli olun, asla gerçekten gazdan çekmeyin. Çünkü gazdan çekerseniz miydi bu bir uçağın motorunu kapatmak gibidir. Evet, aşağı ineriz ama istediğiniz şekilde değil. Bu yüzden durmak istiyorsanız tetiği çok yavaşça bırakın. Aksi takdirde burun suya girecektir. Belirli bir hızda, belirli bir viteste rahat hissettiğinizde bu ağırlığa bağlıdır. Bazı insanlar için bu üçüncü vites, bazıları için dördüncü, bazıları için beşinci vitestir. Bunu eğitmenle birlikte çözeceğiz. Rahat hissettiğinizde bir sonraki adım dizlerinizin üzerine çıkmaktır. Dizlerinizin üzerine çıkmak için ellerinizi buraya koyun ve dizlerinizi öne getirin. Ve tahtada nerede olduğuma bakın. Gerçekten tahtanın ilk üçte birindeyim. Ve aslında tahtayı aşağı itmek için buna ihtiyacım var. Gazdan çekilirsem arkaya gitmem gerekiyor. Ama plan yapıyorsanız burada tahtada gerçekten bir köpek gibisiniz. Sonra tekrar biraz deniyoruz. Sağ ve sol ile eğriler ve rahat hissettiğinizde diz çökerken biraz uçmayı denemek isteyebiliriz. Bunun üzerinde çok fazla zaman harcamamaya çalışıyorum. Çünkü insanlar diz çökerken uçmaya o kadar heyecanlanıyorlar ki durmak istemiyorlar. Ama asıl hedef tahtada durup uçmanız. Bu yüzden bunu kısa tutmaya çalışıyorum. Ancak kalkışın nasıl bir his olduğunu ilk kez hissetmek iyi olur bu yüzden. Kalkış yapmak için ağırlığınızı geriye doğru çok yavaşça getirmeniz gerekiyor. Ve bir noktada yukarı çıkacak. İlk uçuş için sadece bir saniye yapıyoruz. Sonra tekrar öne gidip iniyoruz. Sonraki sefer belki 2 saniye, 3 saniye ve bu şekilde devam ediyor. Fakat her iniş yaptığınızda tahta giderek yavaşlayacak. Bu yüzden ikinci veya üçüncü seferden sonra tekrar yukarı çıkmadan önce yüzeye geri dönüp hızlanması için biraz zaman vermeniz gerekiyor.
Eğer böyle bir durumdaysanız ve havalanmadıysanız bu bir sorun değil. O zaman sadece böyle bir şey yaparsınız. Ve bir nokta olacak ve yukarı çıkacak. Ve yüzeye geri dönmek için öne gidersiniz. Evet, diz çökme kısmı bu kadar. Bir sonraki adım ayağa kalkmak olacak. Şimdi dizlerinizin üzerinde biraz deneyim kazandınız. Hatta bazı inişler ve uçuşlar bile yaptınız. Bir sonraki adım gerçekten ayağa kalkmak. Tahtanın üzerinde durmak ve uçmak istiyoruz. Benim için, ben Goofy'yim. Sağ bacak önde. Yani yaptığım şey şu. Sağ ayağımı alıp sağ dizin önüne koymak. Böyle ya. Ve sonra çok yavaş bir şekilde ayağa kalkıyorum. Tüm ağırlığım öne doğru, tüm ağırlık burada ya da %80'i ön bacağımda. Ve bu tahtayı aşağıda tutmak istediğim için, kontrolsüz bir şekilde uçmasını istemediğim için onu aşağıda tutmak istiyorum. Ve sonra hızı koruyoruz. Unutmayın, tetikten gitmeyin. Ve sonra yüzeyde sola ve sağa bazı eğrilerle ısınmaya çalışıyoruz. Bu yüzden tüm ağırlık ön bacağınızda, onu aşağıda tutmak için. Nasıl çok geniş bir şekilde sola, sağa ve arkaya doğru durduğuma bakın. Çünkü bu size ağırlığınızı çok yavaş bir şekilde bir yöne veya diğerine koymak için yeterli alan sağlar. Ve sörf tahtasında durduğum gibi durmuyorum. Ne de böyle duruyorum, böyle duruyorum. Ve genellikle bir ayak sağdaki tutamağın önünde, diğeri ise soldaki tutamağın arkasında olur. Sağ veya sol bacağınızın önde olması gerektiğini bilmiyorsanız genellikle öğrencilerimizle küçük bir test yaparız. Yani yaptığımız şey ona bir tekme atmaktır. Bunu yapacağımızı ona bildirmeden. Ve bunun için üzgünüm ama bu onun sağ bacağıydı. Sağ bacak mı? Evet. Evet, bu genellikle %80, %90 oranında işe yarar. Tahtanızla yüzeyde rahat hissettiğinizde uçma zamanı gelmiştir. Evet, diz çökerken zaten biraz pratik yaptınız. Bu aynı prosedür değil mi? Ağırlığınızı çok yavaşça, çok yavaşça arkaya doğru getiriyorsunuz. Ve gerçekten uçmaya başladığı bir nokta olacak. Ve tekrar bir saniyelik inişle başlarsınız. Tekrar 2 saniyelik inişle ve unutmayın, her inişle birlikte daha yavaş ve daha yavaş hale gelecektir. Bu yüzden bir noktada tekrar doğru hıza ulaşmak için yüzeyde biraz zaman vermeniz gerekecek. Eğer öyleyseniz, eğer ağırlığınız zaten Bacakta, arkadaki bacakta çok fazla ve hala uçmuyorsanız bu aslında öne çok fazla eğildiğinizin bir işareti olabilir. Bu durumda ayaklarınızı geri çekmeniz gerekiyor. Bunu yüzeyde sabit kalabilmek için tekrar öne doğru giderken yapıyorsunuz. Ve sonra ayaklarınızı yavaşça arkaya doğru hareket ettiriyorsunuz. Ve sonra tekrar deniyorsunuz. Ve ideal pozisyon uçarken çok rahat, çok gevşemiş bir şekilde durduğunuz pozisyondur. Bu ayak pozisyonunu herkes kendisi bulmak zorunda. Gerçekten ağırlığa bağlıdır. Ayrıca rüzgara karşı mı gidiyorsunuz yoksa rüzgar arkadan mı geliyor, buna da bağlıdır. Eğer arkadan geliyorsa rüzgar aslında sizi aşağı itecektir. Eğer rüzgar önden geliyorsa aslında sizi yukarı çekecektir. Şimdi kendinizi incitmemek için doğru şekilde düşmeniz önemlidir. Bir şeyler ters gidiyorsa sadece son ana kadar tahtada kalmaya çalışmayın. Çünkü bu durumda bu yöne gidip kanada düşebilirsiniz. Eğer yeterince erken düşerseniz hiçbir şey olmaz. Zaten düşmekte olduğunuz yöne doğru düşmenize izin verin. Zıplamanıza gerek yok. Sadece sola, sağa veya arkaya düşmenize izin verin. Öne düşmekten kaçınmaya çalışın. Çünkü o zaman tahta arkanızda kalabilir. Eğer uçuyorsanız ve rahatsız hissediyorsanız aslında tekrar öne gitmeyi ve yüzeye geri dönmeyi deneyebilirsiniz. Bu sorunu çözmeye yardımcı olabilir. Eğer olmazsa sadece düşmenize izin verin. Ben derim ki hadi suya gidelim.